Doors. Kendisi 14 Mart 2021'de Roblox'a çıkmış bir korku oyunudur. Normalde Roblox oyunlarını çok sevmem ama bu oyun bana eskiden oynamış olduğum Spooky's Jumpscare Mansion adlı oyunu hatırlatıyor. Bu oyun da aynı Doors'taki gibi kapılardan geçerek ve canavarlardan kaçarak ilerlediğimiz bir korku oyunudur. Tabii ki bu oyunların aralarında bir sürü fark var. Ama bence en belirgin fark bu oyunda 1000 kapı varken Doors'ta 100 kapı olmasıdır. Doors'u severim ama az kapı sayısından oyunu bir kere bitirip uzun bir süre girmezdim. Ama Doors'a bu yakında bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile birlikte de oyuna Rooms adlı bir yer eklendi. İlk olarak Rooms'a nasıl gidilir? Rooms'a gitmek için paranız varsa oyun başına bir adet fener ve bir adet maymuncuk almalısınız. El feneri almasanız da olur ama ileride çok ihtiyacımız olacak. Ama eğer paranız yoksa 50'den sonra gelen Jeff'in marketine kadar en az 300 altın toplamanız lazım. 250 altına Rooms'un anahtarına ve eğer sizde yoksa 50 altına da maymuncuk alıyoruz. Rooms'a giriş kapısı genelde 60'tan sonra gelir. Dolabın arkasında ufak gizli bir yer ama direkt oraya giderseniz kapalı olduğunu görürsünüz. Bu yüzden 60. kapıdan sonra gelen bodrum katlarındaki kırmızı şarteli bulup indirmeniz lazım. Şarteli indirdikten sonra 60. kapıya geri dönüyoruz ve Rooms'a giriş kapısını açıyoruz. Ve artık Rooms'tayız. Öncelikle Rooms'ta 3 adet canavar vardır. Bunlar A60, A90 ve A120'dir. Sırayla başlayacak olursak A60 isminden de anlaşıldığı gibi 60. kapıdan sonra gelen ve Rush'a çok benzeyen bir yaratık. Bu yaratık Rush'tan farklı olarak geleceği zaman ışıklar yanıp sönmez. Onun yerine şöyle bir ses çıkartır. A90 namı değer stop. Atlatılması kolay aslında. Tek yapman gereken A90 ekranda belirdiği anda hiç kımıldamamak. Eğer ekrana belirdiği anda kımıldamaya devam edersen direkt öldürüyor ama az bir şey kımıldayıp durarsan canı %90'ını anında götürüyor. A120'ye geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Oyun 100. kapıdan sonra kararmaya başlar. Artık el feneri kullanabilirsin. Ama Rooms'un başına verdiği el fenerini tavsiye etmem çünkü çok ses çıkartıyor. Ve senin ses kasman lazım. Bu yüzden Doors'ta satın aldığımız el fenerini kullanacağız. A120. Kendisi A60'a benzer ama farklı olarak arkadan değil de önden gelir ve birkaç defa gel git yapar. Peki A120'nin geleceğini nasıl anlayacağız? O da aynı A60 gibi gelmeden hemen önce garip sesler çıkartır. Geldi.
Saklan.
Geliyor.
Saklan.
Ananı sikeyim, stop. Ha tamam. Video bu kadardı. Artık bu videoyu izlediğinize göre Rooms'u bitirebilirsiniz. Aslında Rooms kolay ama fazla vakit alıyor. O yüzden ben 200. kapıdan kaçtım.
Çamoğlu otomatiği miydi? Neydi o?
Yok. Çamoğlu değil lan, Çamolak. Çamoğlu.
Ben olabilir bilmem. 50 milyar.
Bu videonun sponsoru bize 40 milyar TL bağış yaptı. Adı ise yeni Çamoğlu otomatiği.
Ama hatalı 40 milyon aslında.
50 binmiş lan.
Bin mi? İyi enayi işi.